Adalar seferini yapan vapurda bir yolcu denize düştü. Onu kurtarmak için herkes seferber oldu fakat sonu hüsrandı.
Nasıl düşer ya? Evet orada. Adam yüzüstü yatıyor.
Tüm yolcular endişelendi. Denizdeki can pazarı herkesin yüreğini ağzına getirdi.
Nerede? Ölmüş bak orada. Ölmemiştir inşallah. Bak. Nerede? Kareli gömlekli. Evet. Bak. Nasıl görüyorsunuz? Hiçbir şey görmüyorum.
Dün öğle saatleriydi. Adalar seferini yapan vapura 60 yaşlarında bir adam binmişti. Nasıl olduysa geminin güvertesinden suya düştü.
Gençler tutmaya çalışmış üst katta. Biz göremedik orada. Hemen kaptana iletildi. Yelken kulübüne haber verdi.
Mürettebat can simidi attı. Sahil güvenlik ekibi harekete geçti.
Bir dakikada her şey geldi, gördün mü bak. Bu her şeyi var vatan, bak bot var. Kaptan durdu, manevra yaptı. Dürbünle yerini tespit ettiler.
Talihsiz adam çok geçmeden sudan çıkarıldı. Ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.